Merhaba arkadaşlar, Kardeşlerim dizisinin yüz yirmi dördüncü bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan fragmanda Akif ve Nebahat boşanmak için hakimenin karşısına çıkıyorlar. Fakat Nebahat Akif'in yaptıklarını reddederek Akif'ten boşanmak istemediğini mahkemede söylüyor. Gelecek bölüm mahkeme Nebahat'ın söylediklerini dikkate alarak Akif ve Nebahat'ı boşamayacak. Süsen ise gelecek bölüm Ömer'i kanlar içinde görünce bir anlık sinir ile Oğulcan'a saldıracak ve Ömer daha sonra hastaneye kaldırılacak. Oğulcan ise gelecek bölüm yaptıklarından dolayı pişman olmaya başlayacak ve birçok kişi ile barışmaya çalışacak. Ayla ise geçen bölüm Elif'e annesi ile ilgili gerçekleri anlattı. Elif'in annesi bir kaza sonucu öldüğü için Elif birkaç bölüm içinde Ayla ile barışacak. Ayrıca Ayla bu olay yüzünden hapise girmeyecek. Berk ise gelecek bölüm Gökhan için annesine yaptıklarından dolayı Ayla'dan özür dileyecek. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.